Bu yüzde yüz benimdir.
İki, ikimiz de değiliz.
Ha. Benimdir ya galiba.
Doğru.
Gülen. Bu yüzde yüz benimdir.
İki, ikimiz de değiliz.
Samet abi oynar ya.
Değil mi?
Evet, evet, evet Samet abi oynar. Eken.
İkisini de kaldırmasak olmuyor mu?
Haydi. Zor soru bu ama
Bence ben ya.
ben beni seçeceğim. Geç. Faik abi.
Benim bu.
Ayağına. Ben kendime güvenirim bu konuda ya.
Ben de ya.
Ben ben oynarım.
Boyu kısa ya oynar. Aynı ya galiba. Sen, sen kendini kaldır, ben de kendimi kaldır.
Ben kend, ha, ben de kendimi kaldırırım.
Eşit olalım.
Aynen. Geç hazırlanır. Bu bizim için zor soru.
Oo.
Sporcuyuz biz. Yani hemen hazırlanırız ama.
Geç hazırlanır. Ben.
Ben Samet abi seçiyorum ben ya.
Ben. O uyuşukluk bende var değil mi?
Ben Samet abi seçtim ben. Konuşur.
Berkay.
Ben konuşurum.
Berkay anlatır.
Ben konuşurum.
seksen beş kere aradı bu hafta beni.
Müzik.
Aa. Berkay mı?
Ben dinleyeyim yani. Kim, ben çok dinlemem normalde, sen de dinlemezsin.
Ben dinlerim ya, dinlerim.
Dinler misin? Hadi ya, dinlerim. Erken. Ben gelirim.
Ha, bu Berkay değil.
Yüzde yüz benim de bu arada abi.
Bak Berkay değil bu.
Yüzde yüz benim. Abi yüzde yüz benim.
Mesela ne kadar erken geliyorsun?
Bugün bugün bile erken ben geldim.
Berkay.
Benimdir, evet.
Berkay. Hocasını da görünce dayanamıyor.